Kurtuluş Savaşımızın son zaferinin ne imza atılan bu güzel şehirde bugün çok güzel şeyler oluyor. O güzel şeylerin başında da TEKNOFEST var. Şu ana kadar İstanbul, Ankara ve bugün itibariyle İzmir'e Teknofest'te bir milyon öğrenci başvurdu sevgili seyirciler. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünden yola çıkarak bugün burada binlerce genç insan kendi geliştirdikleri projeleri, fikirleri, hatta artık sonuç alıp e, bir somut olarak önümüze koydukları projeleriyle bir sürü insana anlattılar, gösterdiler. Hepsini konuşacağız. Hakikaten buraya gelip bunları görmek çok önemli. Ee, insanın gururdan böyle eli ayağı kuruyor gerçekten. Benim açımdan çok önemli bir gündü. Benim için ilk e, TEKNOFEST e, ziyaretimdi. E, ne yalan söyleyeyim, birazdan Selçuk Bey'e de soracağım. Ben bu kadarını beklemiyordum. Müthiş şeyler gördüm. Tek tek kendi gördüklerimi de anlatacağım bugün yayında. Ama size öncelikle e, konuğumdan önce konuğumun yaptıklarını, konuğumun ekibiyle birlikte yaptıklarını ve konuğumun dışında da Türk mühendislerinin, bizlerin, kendi ulusumuzun yaptığı bu muhteşem şeyleri göstermek istiyorum. Sol tarafta Akıncı'yı görüyorsunuz, en solda Baykar'ın Akıncı'sını. Hemen yanında Hürjet'i görüyorsunuz, TUSAŞ'ın üretimi. Onun yanında benim, ben yani tipine bayılıyorum. Gördüğüm en yakışıklı şeylerden bir tanesi Kızıl Elma, yine Baykar. Onun yanında da Gökbey, yine TUSAŞ'ın helikopteri ve bütün bunların hepsi Türk malı. Yüzde yüz bize ait.
Türk tasarımı.
Bu muhteşem bir gurur. E bu grubun e, en büyük sahiplerinden bir tanesi de tabii Baykar'ın yönetim kurulu başkanı, bugün de konuğum Selçuk Bayraktar. Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Ben inanın ben bu kadarını beklemiyordum. Geç kaldım. Yani benim çok daha önce Teknofest'i keşfetmem gerekirdi ama ya bugün neler gördüm inanam. Yani siz inanırsınız ama yani on yedi on sekiz yaşında bir tane arkadaşımız sağlık teknolojileri diye bir ayrı bir bölüm var ya burada. O çadıra girdik. Bana girişim yarışması.
Girişim yarışması onun. Evet.
Merhaba dedim. Ne yapıyorsunuz?
Ürüne artık yarışma, teknoloji yarışma aşamasından ürün aşamasına gelip takımıyla firma kuran girişim şeklinde.
Tabii bayağı bu arada şey önümüzde duruyor. Tabii. İki yıldır firma kurmuşlar. Üç ortaklarmış.
Evet.
Biri Ege Üniversitesi mezunu, diğeri dokuz Eylül mezunu. Ee, Aleyna, Aleyna'nın ismini çok iyi hatırlıyorum çünkü bize o anlattı ürününü ama hangi üniversiteden mezun olduğunu bilmiyorum onun. Ee, hakkını helal etsin. Havadaki bakterileri tanıyan bir cihaz yapmışlar. Çünkü her yıl dünyada yüz binlerce insan hastane mikrobundan ölüyormuş. Cihaz hastane mikrobunu tanıyor ve bulunduğu ortamdaki hastane e, mikrobunu elimine ediyor. Ve istediğiniz herhangi bir bakteriyi tanımlıyorsunuz, onu tanıyor ve onu orada elimine ediyor. Bunu, bunu bu üç, üç arkadaşımız yapmış. Bu üç arkadaşımızın en büyüğü yirmi bir yaşında.
Evet.
Patentini almışlar.
Evet.
İlk kez Teknofest'te anlattık biz bunu. Şimdi geldik diyorlar. Ee, iki tane hastaneye satış yapmışlar.
Ya bu muhteşem bir şey. Yani ve bu Türk, yani bu çocuklar Türk üniversitelerinden mezun ve görseniz pırıl pırıldı. Yani şimdi mesela hep savunma sanayi konuşuyoruz ama Teknofest'te sadece savunma sanayinin müthiş şeyleri yok.
Yani savunma sanayi tabii bizim yarışmalarımızda artık ufak kaldı diyebilirim. yüzde beşi onu geçmiyor. Teknofest'in misyonu içinde bakarsanız yelpazesi içinde, yarışma yelpazesine. Tabii ilk yıllarda biraz daha savunma sanayi ağırlıklıydı ama şu anda kırk bir yarışma var. Ve bu kırk bir yarışmaya siz az önce de ifade ettiniz, sadece bu yıl bir milyon öğrenci başvurdu. Biz dokuzuncu Teknofest'i düzenliyoruz. iki bin on sekizden beri, biri de Azerbaycan'daydı. Artık bir kuşak yetişti. Muhtemelen o bugün girişimini kurmuş olan genç kardeşlerimiz de e, muhtemelen Teknofest yarışmalarından takımlarını oluşturup e, firmalarını kurmuşlardır.
Şirket kurmuşlar ya. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bana şirket kur deseniz ben sağa sola boş boş bakardım.
Evet.
Bu kardeşlerim yani şirketi kurmuşlar, ürünlerini üretmişler, e, müşteriye vermişler ve yani sahiden yaptıkları çok faydalı bir şey.
Evet. Estağfurullah.
Yani sadece o değil ki, oyun geliştirme şey var, çadırı var. Sadece oyun işte böyle kültür.
Tabii binler, bizim binlerce e, takımımız var ve kırk bir yarışma var. Bu kırk bir yarışmanın içinde çip tasarımından tutun da insanlık yararına teknoloji yarışmasına, çok ileri düzey sağlıkta yapay zeka yarışmasına, Türkçe doğal dil işlemeden işte güneş enerjili çalışan uluslararası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışmasına, robotaksiden roket yarışmasına kadar çok geniş bir yelpazede, hatta biyoteknoloji inovasyon yarışması da var. O da çok bilimsel derinliği olan bir yarışma. Bunlar teknoloji yarışmaları. Bir de girişim alanındaki yarışmalarımıza bakacak olursak bu yıl Ankara ve İzmir'de biz on farklı dalda, altısı Ankara'da, dördü de İzmir'de olacak şekilde bir program başlattık. Çünkü artık dediğim gibi lise çağında Teknofest'te ilk takımını kurup başlayan gençler iki bin on sekizde, bugün iki bin yirmi üçte e, üniversite mezunu oldular. O takımlar büyüdü, şirket kurdular. E, ve ne gibi alanlarda eğitim teknolojilerinden tutun da tarım teknolojilerine, afet yönetiminden e, uzay ve havacılık teknolojilerine kadar. Bunun yanında işte oyun dahi, oyun teknolojileri dahi var. Hatta İzmir'de turizm, çevre, enerji.
Ben çok... Şimdi oyun diyoruz ama bu gaming çok büyük bir sektör biliyorsunuz.
Tabii biz daha çok o alana yönelmelerini istemiyoruz. Biz biraz daha böyle insanla...
Ama orada bir çadır var. Çocukların yaptıkları oyunları gördünüz mü bilmiyorum.
Evet. Evet, yani şimdi hatta bu da epey bir tartıştık. Ben de epey bir yıllarca açıkçası oyuna çok yönelmelerini istemedik. Daha böyle biraz daha sağlık ve iyi yaşam teknolojilerinden tutun da eğitim teknolojilerine, tarım teknolojilerine, bunları biraz daha Önceledik hep. Evet, oyun teknolojisiyle alakalı da e, gelişen, e, derinlemesine gelişen teknik bilgi başka alanlarda çok işe yarıyor. E, ama özellikle onu öncelemedik biz açıkçası, onu söyleyeyim. E,
Dokunmayın çocuklar, acayip şeyler yapmışlar. Ben çok oyun meraklısıyım, bunu da söylüyorum.
evet, evet, biliyorum.
Orada bir o çadıra girdik. Arkadaşlar bazıları oyuna benim meraklı olduğumu biliyorlarmış.
Evet.
Oyunları anlattılar. Ya ben iyi bir gamer'ımdır söyleyeyim. Yani iyi bir oyuncuyumdur. Yani çok severim. Ee,
İyi oyunlar olduğunu duydum ben de sizden İlker Bey, öyle söyleyeyim.
inanılmaz şeyler yapmışlar. Bir e, korsan oyunu yapmış bir arkadaşımız.
Evet. Evet.
Yani benim şu ana kadar oynadığım en iyi üç korsan oyundan birini yapmış.
Yani diğer alanlarda, asıl daha faydalı alanlarda inanılmaz şeyler başaran genç kardeşlerimiz de oldu. Yani kardeşi e, kas erimesi hastalığına, ismini tam teknik ismini hatırlamıyorum şimdi.
Hmm.
E, M S'ti galiba. E, ona çare olsun diye genç bir kız kardeşimiz e, çok önemli bir proje yapmıştı. Biyoteknoloji yarışmasında. Bunun yanında e, insanlık yararına, insanlığa, insanlığın problemlerine çare sağlayacak nice teknoloji alanında çok büyük işler yapan, çünkü bir milyon öğrenciden bahsediyoruz artık.
E, engelli yaşam teknolojileri şeyi gördüm ben.
bir milyon öğrenci takım kurup, üç yüz bine yakın takım kurup bu yarışmalara başvuruyor. Burada gördükleriniz de finalistler. Ve sadece ufak bir kısmını görüyorsunuz açıkçası. Burada dört yarışmayı gör-, gördünüz siz.
Ufak dediğiniz bu.
Ankara'da altı tane vardı, İstanbul'da kırk bir tane vardı. Dolayısıyla artık nicelikler öyle bir noktaya gelmiş durumda ki, tabii ki nitelikle beraber, yani bir milyon öğrenciden süzülmüş on bine yakın finalistten bahsediyoruz. Onların büyük kısmı İstanbul'da.
Beni şu çok büyülüyor.
O yarışmalar sonlanmıştı bu yıl.
Buradaki arkadaşlarımızın gözünde burada yapabilirim enerjisi var. Yani biz hep diyoruz ya, zaman zaman ben de çok eleştiriyorum. Hani e, ille yurt dışına gitmek, orayı görmek, oradaki ilmi de almak şüphesiz çok önemli. Ama burada da bir şeyler yapabileceğine dair umudunun olması bu, bu çocukların beni çok umutlan. Benim şu anda, yani inanın bana şu anda Türkiye'ye dair herhalde kendi hayatımda en umutlu olduğum günlerden birini yaşıyorum.
Yani aynı enerjiyi bize de veriyor inanın Tolga Bey. Çünkü bizler de işte aşağı yukarı aynı jenerasyonuz. Yani bizim neslimizde de ben elektronik mühendisliği okudum.
Tabii.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Yani en büyük maharet bir yabancı çok uluslu firmada, teknoloji geliştiren firmada bakım mühendisi olabilmek büyük hayaldi. Yani bırakın bu insansız hava araçlarını tasarlayıp dünyada bir numara olmuyor. Artık dünyada bir numara olmuş insansız hava araçlarımız var. Kendi tasarımımız, başkasının tasarımı değil, e, tasarlayıp, araştırıp, geliştirip üretmişsiniz.
Bir de Selçuk Bey.
Dünyaya da ihraç ediyorsunuz otuz iki ülkeye. Bunlar bizim neslimiz için böyle ulaşılmayacak e, Yani hiç düşünemeyecek, hatta bazen dalga geçilecek hayallerdi.
Evet.
Şimdiki burada yetişen kuşak için, milyonlarla yetişen kuşak için artık e, sadece e, dünyada en iyi ne yapılıyor, ondan sonra neyi yapabilirim, bu hedefleri konuşmak makbul.
Tek, Teknik Üniversitesi Teknik
E, bir anlamda ve o öğrenilmiş çaresizlik bir, an, bir anlamda yerleşmiş öğrenilmiş çaresizliğinde tümüyle bu kuşak için olmadığını, yıkılmış olduğunu görüyoruz.
Yani diyoruz ya ya işte çok kutuplaştık falan. Yani burada o kutupların hiçbir tanesi yok. Burada her, herkes var. Yani inanılmaz güzel bir şey. Teknik Üniversiteden bir tane arkadaşımız çevirdi beni. Bana dedi ki akşam dedi Selçuk abiyle dedi program yapacaksınız ya dedi. Ona şunu söyler misiniz dedi. Bu arada sizi tanımıyor yani. Hani tanımıyor derken birebir tanışıklığınız yok. Dedim ki adama niye Selçuk abi diyorsun? Hani <laughs> yani Selçuk Bayraktar demen gerekmiyor mu? Hani sen, bir samimiyet, bir merhaba bile yok. Bilmem ben ona Selçuk abi diyesim geliyor dedi. Dedi ki şunu söyler misiniz Selçuk abiye? Bütün dedi dünya güneş enerjisinden dedi başka bir noktaya gitmeye başladılar dedi. Çin'de çöle dedi Çinliler çöllerine güneş panelleri koymaya başladı. Bizim bu işe dönmemiz lazım. Selçuk abiye yayında bunu lütfen sorun dedi. Bir şeyler yapmamız lazım dedi. Dedim ki soracağım ama muhtemelen Selçuk abi de diyecek ki o zaman bir proje yazsın, e, getirsin Teknofest'te insanlara göstersin diyecek dedim.
Bizim e, yarışma kategorilerimiz de var. E, akıllı ener- enerji, evet.
Var mı?
Yani Efficiency Challenge zaten e, solar panelli arabalar üzerinde çok eskiden beri düzenlenen bir yarışma. Çevre ve enerji teknolojileri yarışmamız var. O da ileri düzey bir yarışma. Kimi yarışmalarımız biraz daha gençleri işin içine sokmak için, yani ortaokul seviyesini, lise seviyesini, ama daha ileri düzey, yani lisansüstü, doktora seviyesi tarzında yarışmalarımız da var. Böyle bilimsel derinliği yüksek olan. Ee, ve özellikle e, tabii yeni jenerasyonumuzda o çevre duyarlılığı da yüksek.
Ve dünyayı bu kadar yakından takip etmek.
Evet.
Ben onun sayesinde öğrendim. Çin'de çöllere Çinlilerin güneş panelleriyle doldurduklarını, bunu artık bir hükümet politikası haline getirdiklerini ben bugün yirmi yaşında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyan bir mühendis adayı kardeşimizden öğrendim.
Evet.
Şurada tam şu çadırın köşesinde. Size de özellikle söylememi sormamı istedi. Ki bak mesela bu kadar kafaya takması da ne kadar güzel değil mi? Yani dünyaya ve ülkeye dair böyle bir kaygısının olması da muhteşem bir şey.
E, elbette yani burası bizim yaklaşımımızda, yani TEKNOFEST tabii dünyanın en büyük etkinliği bu arada. Yani hem bir yarışma platformu olarak öyle. Açık ara bir milyon öğrencinin başvurması bu kadar geniş spektrumda, bu kadar geniş bir yelpazede yarışma ailesine, yani kırk bir yarışmadan bahsediyoruz. Onda girişim yarışması. Ee, bunun yanında toplumla buluşması anlamında da çok büyük bir, dünyanın en büyük mega bir etkinlik, artık kendi rekorlarını kırıyor TEKNOFEST. Ee, binlerce gönüllüsü olan bir etkinlik. İşte T üç Vakfı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın gönüllüleri tarafından düzenleniyor ve aslında yüz yirmi paydaşımız var. Her biri de gönüllü gibi çalışıyorlar ve inanılmaz bir sinerji oluyor. Çünkü E, etkinliğin kendisinin ana mottosu e, bir çocuk gelsin, en imkanı olmayan dahi olan çocuk gelebilsin. Her şey ücretsiz burada. Bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkemizin uzay programını inşa edecek. Bu ruhla yapıldığından e, o sinerjiyi de görebiliyoruz. Çünkü normalde fuarlar ticari etkinlikler biliyorsunuz. Hava gösterileri de genelde öyle. TEKNOFEST hepsinden farklı bir etkinlik. Bir hava gösterisi değil TEKNOFEST.
Burada işte
E, TEKNOFEST e, adeta e, bir toplumun kendi geleceğini inşa etme hikayesi. Yüksek teknoloji üzerinden tam bağımsız ve müreffeh yarınlarını dost ve kardeş coğrafyalarla beraber inşa edebilme e, hikayesi ve e, dönüşüm rüzgarı. E, ben bazen sessiz devrim olarak da tanımlıyorum.
yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sahiden de Atatürk'ün o em, gençlere emanet ettiği Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türk gençlerinin bilimle, teknolojiyle bu kadar iç içe olması, kendi teknolojilerini geliştirmeye çalışmaları, hatta geliştirmeleri o kadar gurur verici bir şey ki. Ve mesela ben buradaki arkadaşlarla böyle konuşmaya çok, ne söyleyeceklerini çok merak ederek küçük küçük röportajlar yaptım. Dedim ki yani neden buradasın? Dedi ki çok basit bir şey söyleyeyim. Benim bir idealim var, bir hayalim var. Ama o hayali normalde işte TUSAŞ'ın genel müdürüne, Baykar'ın yönetim kurulu başkanına, Sanayi Bakanı'na, ne bileyim bir yetkiliyi anlatmak için randevu almaya çalışsam asla alamam.
Evet, burada hepsi herkes kırmızı montla.
Ya diyor ki buradan diyor az önce Sanayi Bakanı geçti diyor.
<laughs>
Biraz önce diyor şeyin Aselsan'ın genel müdürü geçti diyor. Abi diyor yani en kötü merhaba dediğimde fikrimi anlatabiliyorum. Zaten ben merhaba demeden onlar buraları geziyorlar. Bu inanılmaz müthiş bir ortam. Yani gerçekten bilime, teknolojiye merakı olanlar için bulunmaz bir fırsat bu.
Yani sadece merakı olanlar değil de bu meseleyi e, bir anlamda hem gelecek nesillerin hem ülkemizin geleceği, geleceği için e, çok kritik gören geniş toplum kesimleri için, ki biz bunu her e, kesimden, her yaştan insan ne ağırladığımızdan biliyoruz milyonları. E, şunu görebiliyorsunuz, herkes ya bu mesele önemli, hakikaten evet. Geleceğimiz için önemli. Bizim e, o tam bağımsız müreffeh yarınlara ulaşmamız için önemli e, diye baktığını görüyoruz. Bunun yanında bir taraftan da e, şunu görüyoruz. Şimdi e, bu teknoloji festivali dünyada ilk defa yapılan bir şey. İşte karpuzun festivali olur, e, çileğin olur, kirazın var.
Müzik festivali, caz festivali, sinema festivali olur ama teknolojinin festivali olur mu? Yani şimdi e, futbol şampiyonaları var değil mi? Dünyada ne kadar büyük bir ilgi topluyor. E, Allah'a şükür TEKNOFEST ilk yılından itibaren böyle bir futbol şampiyonası kadar büyük bir coşkuyla milletimizde, milletimiz tarafından sahiplenildi. Ben de e, biz de şuna e, gördük. Hakikaten toplumumuz artık bu hem öğrenilmiş çaresizliği yıkmak istiyor ve geleceğini e, bir anlamda tayin edebilmek istiyor. Daha müreffeh, daha bağımsız bir şekilde. Çünkü biz yıllarca bunları yapamazsın öğretisiyle, yani belki medeniyetimiz açısından baksanız birkaç yüzyıldır böyle bilim ve teknolojideki bağımız kopmuş olduğundan ama artık üzerinden atmak istiyor. E, ve bunu çok coşkulu bir şekilde e, burada bu ortam, e, bu festival adeta herkesi büyüleyerek e, içine çekiyor. Yani bizi de aynı şekilde etkiliyor diyebilirim.
Yani toplumu vallahi bilmiyorum ama yani bu buradaki insanları, burada bir şeyler yapmaya çalışan gençleri hiç kimse durduramaz. Onların hiçbir şekilde şeyi de umursayacaklarını zannetmiyorum. Yapamazsın, edemezsin dediğiniz gibi bizim kuşağımızın hala belki de e, baktığımızda ya bize yaptırmazlar.
Biz acaba kuşağıyız, acaba olur mu? Halen de yaptığımız işlerde bir acaba diyoruz.
Gerçekten öyleyiz acaba.
Onlar artık o prangadan kurtulmuş durumdalar.
Tabii. Kesin bu.
Çünkü önlerinde başarılmış e, örnekler var. E, dünyaya damgasını vurmuş yüksek teknoloji eserleri var. Bütün dünyaya nam salmış. E, ama tabii onların üzerindeki sorumluluk da daha fazla oluyor bu durumda. E, çok daha bayrağı öteye taşımaları gerekiyor elbette. İşte o, o, o çabalarında da gayretlerinde bizlere düşen vazife de elimizden geldiği kadar onlara destek olmak.
Şeyi nasıl yaptınız? Ee, burada hiçbir ayrışma yok. Türkiye'nin her yerinden kimsenin mesela hangi partiye oy verdiği, hangi mezhepte olduğu, nece konuştuğu, konuşmadığı, yani kimliğinde ne yazdığı, yazmadığı, hiçbir ayrım yok. Yani hiçbir şeye dair hiçbir ayrım yok. Bunu nasıl başardınız burada?
Bir kere bunun tersini yapmanın çok ilkel bir yaklaşım olacağını anlamamız lazım. Bunu normal olarak kabul etmememiz lazım. Evet, toplumda zaman zaman e, biz hayatımızda da bunu yaşadık, gördük. E, yakın arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızdan yaşayanlar da oldu. İşte başını örttüğü için çok vasıflı insanların işlerinden edildiğini gördük. Önemli kurumlarında Türkiye'nin. E, hayat görüşlerinden dolayı, siyasi görüşlerinden dolayı e, ayrıma maruz kaldığını da gördük. Halen daha görmeye de devam ediyoruz. Ama e, bütün bu ayrıştırmaların, bütün bu e, Dışlamaların hem haksız hem de ilkel bir tutum olduğunu anlamak gerekiyor. Böyle yaptığınızda bir medeniyet de inşa edemediğiniz gibi ancak onu parçalamaya çalışmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir kere o ilkel tutumdan uzak kalmak hepimizin vazifesi aslında ama maalesef bazı kesimler tarafından halen daha yaşatıldığını görebiliyoruz. Ben hemen mesela Baykar'dan bir örnek vereyim. Bizim yakın çalışma arkadaşlarımızdan bir tanesi, Baykar'da da bizim uygulamalarımıza bakacak olsanız asla e, ne siyasi ne yaşam tarzı konusunda kimseyi bir ayrıma tabi tutmayız. Asla. Bugüne kadar yaptığımız da vaki değildir ki ilkel olduğunu söylüyorum bu yaklaşımın. Ama biz e, yaşayan uygulamalara baktığımızda bunun örneğini çok göremiyoruz maalesef. İşte yakın bir çalışma arkadaşımız Baykar'da çok önemli bir görevde ve üniversitenin birincisi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde birincilikle bitirmiş. E, hayatında bir noktada e, tesettüre gireceğini söylediğinde çalıştığı kurum iyi bilinen Türkiye'nin e, beyaz eşya üreticilerinden bir tanesi. E artık sen yavaş yavaş ayrıl dediğini gördük. Tabii iyi ki ayrılmış, iyi ki öyle demişler. Şu anda dünyaya nam salmış Bayraktar T B ikilerin otuz iki ülkeye ihraç edilmiş. Hem de yüksek teknolojinin niş bir eserinin üretiminde, Akıncı'nın üretiminde, Kızıl Elma'nın üretiminde çalışıyor. Şimdi bu ilkel yaklaşım, düşünün ki bu kadar başarılı bir gence bir anlamda önüne set çekiyor ama iyi ki çekmiş. Çünkü orada kalacak olsa en fazla yapacağı biraz daha gelişmiş çamaşır makinesi. Burada dünyaya nam salacak. Yani orta sanayi ürünü, orta teknoloji ürünü bir teknolojide çalışacak. Bütün dünyaya damgasını vuracak bir eserin üretiminde çok sorumlu bir görevde çalışıyor bu arkadaşımız. Çok da başarılı, gencecik.
Sizin
Dolayısıyla bir kere öncelikle bu ilkel dürtülerimizden, bu bakış açısından kurtulmamız gerekiyor.
bizim böyle bir dürtümüz yok zaten toplum olarak.
Bizim bu, ben bunu toplum, yani bu, evet,
Bu nasıl bize musallat oldu bilmiyorum ama yani bu toplumda şurada görüyoruz. Kimsenin yaşam biçimiyle, yaşam tarzıyla, nasıl giyindiğiyle, giyinmediğiyle.
evet.
Ya bunlar kimsenin bu toplumda derdi olmadı bugüne kadar. Ee, nasıl oldu?
Yok yani bunu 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 bazı kesimler yaşatmaya çalışıyor e, ve uygulandığını da halen daha görüyoruz e, ama e, sonucu da açıkçası pek parlak olmuyor. E, şurada, şu gençlikte, evet elbette orta vadede ve uzun vadede ancak kendini yok ediyor o ilkel yaklaşım.
Akıl ve bilim hep kazanıyor ama. Sizin bugün açılış açılış
Başka da bir işe yaramıyor. Buradaki şampiyonları her yıl Sayın Cumhurbaşkanımız gelip ödüllendiriyor. dokuzuncu Teknofest'i düzenliyoruz. Tüm millet milletimizin huzurunda bu teknolojinin şampiyonları e, Futbol şampiyonasının şampiyonlarından fazla itibar görüyorlar bir anlamda ve o itibarı da hak ediyorlar.
E görmeliler de.
Çünkü biliyorsunuz marifet iltifata tabidir.
Tabidir.
Ee, yani ne kadar takdir ve övgü görürlerse o alanda insanlar o alanlara daha fazla yönelirler. Ee, sadece topçu ve popçu değil de artık teknolojinin süperstarları olan genç bir nesil yetişiyor Türkiye'de.
Bir şey merak ediyorum ben. Mesela ben üniversite öğrencisiyim. Bir proje geliştirdim takımımla beraber. Daha şirketim falan yok. Fikrim de bayağı iyi bir fikir. Bunun Teknofest'e geldikten sonra patent alması, e, finansal anlamda bir değer kazanmaya başlaması, yani satılabilir bir ürüne dönüşmesi nasıl oluyor ve siz orada neredesiniz?
Ee, tabii öncelikle biz işin biraz daha çekirdekten yetişme tarafındaydık. Yani dünyada e, büyük müzisyenlerin, büyük yazılımcıların, büyük roketçilerin, e, uzay teknolojili, teknolojileriyle ilgilenenlerin, bunun yanında büyük bilim adamlarının da hikayelerine baktığınızda hep bir çekirdekten yetişme görüyorsunuz. Genç yaşlarda bir dokunuş var. Babası almış bir müzeye götürmüş, orada işte bir uzay mekiğini görmüş çocuk. Ee, annesi almış bir opera e, deneyimi yaşatmış, işte enstrümana dokunmuş, çocuk o vesileyle büyük müzisyen olmuş. Ee, bizim ilk hedefimiz açıkçası o çekirdekten e, bilim ve teknoloji tutkusunu çocuklara aşılamaktı. Bir anlamda kendilerini keşfetmelerini sağlamak ve kendilerini yeniden tanımlama fırsatı vermek. Bunu da en imkanı olmayan e, çocuk için e, dahi bu imkanı yaratabilmek. Çünkü imkanı olanlar bir şekilde dünyanın farklı yerlerine giderek de işte Science Museum denilen bilim müzelerine giderek de deneyimleyebilirler. İşte havacılık gösterilerine de gidebilirler ama e, o e, belki sadece okuluyla buraya gelebilecek çocuk çok kıymetli bizim için. Yani e, o yüzden ulaşımı da hep ücretsiz yapmaya çalıştık. E, sağ olsun bütün paydaşlarımız da e, bu yükü almaya çalıştılar. Hatta Özdemir Bayraktar büyük bir, rahmetli Özdemir Bayraktar babam büyük bir TEKNOFEST tutkunuydu.
Allah rahmet eylesin.
Burada hayat buluyordu adeta. Ben onu hiç bu kadar başka bir yerde mutlu görmedim. Belki yani torunlarıyla bu kadar mutlu olmuştur ama burada on binlerce torunu oluyordu bir anlamda. Çocuklarla teker teker ilgileniyordu. Kırmızı mont giyiyordu. Zaten koskoca adam yani bıyıklı adam. <laughs> Kırmızı montu böyle <laughs> seve seve giyiyor düşünün ki. Ee, onun adına da biz bir program düzenledik. Tümüyle bütün e, e, Türkiye'nin köylerinden, ücra köşelerinden gelmeye imkan bulamayacak genç kardeşlerimizi, yüz bine yakın genç kardeşimizi tümüyle T üç Vakfı'nın fonlamasıyla, T üç Vakfı'nın da Baykar fonluyor. Biz başka bir yerden bağış kabul etmiyoruz. Onun adına bir program düzenledik. Yani bütün bir günü, ulaşımı, buradaki yemesi, konaklaması.
O önemli, bunu bir daha söylesenize. T üç Vakfı'nın bütün tek bağışçısı Baykar değil mi? Başka hiçbir yerden kabul etmiyor.
Evet, sadece mü, mü, mütevelli heyeti ama tabii Baykar büyük. E, dolayısıyla yani yüzde doksan dokuz oranında e, yani o, Binlerce gencimize Türkiye'nin en büyük burs programlarını da düzenliyor T üç Vakfı. Yüzlerce milyon liralık burs dağıtıyor her yıl ve hepsi tümüyle Baykar'ın e, bağışlarıyla oluyor diyebilirim. E, ve mütevelli heyetinin, ama Baykar büyük oranda kurum olarak e, sorumlu. yüz bine yakın gencimizi biz Samsun'dan itibaren Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Programı kapsamında e, Teknofest'e getirdik. Onları bütün bir gün burada e, bir çocuk gelsin bu uçağa dokunsun e, şiarıyla bir anlamda bir deneyim yaşattık. Ama tabii paydaşlarımız da yüz binlerce e, gencimizi getirmiş oldu. on milyondan fazla olduğunu hesapladılar. Bugüne kadar Teknofest'e gelen e, ziyaretçimizin, katılımcımızın e, sizin dahi hayatınıza bu kadar dokunduysa, ki bizim her yıl her Teknofest ayrıca dokunuyor ama e, binlerce, yani milyonlarca gencimizin gönlüne girmiş olduk.
Evet.
E, en azından bir iz bırakmış olduk.
Burada
Unutamayacakları, çünkü benim kendi hikayemde de benzer bir şey var. Çocukken babam çok ufak bir etkinliğe götürmüştü beni. Bir havacılık etkinliğine, Türk Hava Kurumu'nun düzenlediği. Benim de uçuş sevdam öyle başladı. Yani havacılığa olan tutkum, bir de model uçak e, alıp getirmişti. E, şimdi benim açımdan bakıyorum, ben ufak bir çocuk olarak buraya gelmiş olsam buradan hiç çıkmazdım. Zaten öyle gençlerimiz de var. Yani şu uçakların yanında yatardım herhalde diye düşünüyorum.
var.
İşte bugün SİHA'larımız varsa o etkinlikler sayesinde oldu, o tutku sayesinde biz bunu aşılamak istiyoruz açıkçası. Ve bunu yaparken de e, elbette e, kimseyi e, yaşam tarzına, siyasi görüşüne e, veya inanışlarına göre e, ayrımcılığa tabi tutmak elbette çok ilkel bir davranış olacaktır. E, ve ancak biz e, bu şekilde e, bu tutumdan e, bu tutumdan vazgeçersek, yani bir anlamda e, insan insan olduğu için, eşrefi mahlukat olduğu için, yaratılanların en şereflisi olduğu için o gözle bakarsak, inancımızın da bize e, emrettiği şekilde bakarsak, e, medeniyetimizin gerçek anlamda e, kalkınabileceğini değerlendiriyorum ve ülkemizin de gerçek anlamda huzura ve refaha ulaşabileceğini değerlendiriyorum.
Burada Teknofest'te sadece Baykar yok. Ee,
yüz yirmi paydaş var.
TUSAŞ var, Aselsan var. Ee, bildiğiniz Türkiye'de bu alandaki en iyi bütün markalar firması var.
Yani onlarca teknoloji firması da var.
Hepsi burada.
Ve onlar her, yani paydaşlarımız yüz yirmi paydaşın yani büyük bir kısmı yarışma düzenleyicisi. O yarışmaların yükünü almış durumdalar.
Evet.
Yarışmaların e, teknik desteğini sağlıyorlar. Yani büyük bir emek var. On binlerce gönüllüsü var. Bu işe gönül vermiş. Teknofest'te yol arkadaşımız var bizim aslında. Burada görünmeyen, çünkü çok mega bir etkinlik artık bu. Dünyanın en büyük etkinliği.
Aselsan'ın yaptığı şey gördünüz mü? İnsansız tankı.
Uzay.
Evet, o tarz teknolojiler de var, görün.
Tank yapmışlar bayağı, insansız tank, küçük bir tank ama muhteşem bir şey.
Evet. Evet.
Ee, hemen onun yanında da şey vardı yine Aselsan, e, bomba imha robotu yapmışlar.
Evet, onlar savunma sanayimizin ürünleri ama burada yani sivil teknolojilerle alakalı da inanılmaz sergiler var ve her biri bunların e, bir ürünü tanıtmak için değil, e, topluma bu alanla alakalı bir e, aydınlatmak için, istikamet çizmek için eğiti, eğitici içeriklerle donatılmış standlar bunlar.
Var. İstikamet çizdirmek için.
Yani buraya kimse işte yarın satışım artsın diye gelmiyor. Açıkçası toplumdaki o dönüşümü milli teknoloji hamlesinin idealini gerçekleştirebilmek için geliyor.
Bir kıvılcım yaratmak.
Hatta bunu gösteri yapan e, akrobasi ekiplerinde de görebilirsiniz. Onlar da o ruhla çalışıyorlar. Yani burada binlerce Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu da var. Normalde asla e, silah namustur bizim biliyorsunuz e, <laughs> töremizde. E, silahını asla yanaştırmaz ama teker teker çocuklar alıp uçakta, uçaklara bindiriyorlar ki bu çocuklar yarın bu uçakların daha iyisini yapabilsin diye. Bunu da görüyoruz.
Çok burada bayağı rütbeli askerler burada uçakların yanında küçük çocuklarla, üniversite öğrencileri, lise öğrencileriyle uçaklara dediğiniz gibi yani uçakları anlatıyorlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Kendi çocuğu gibi ona sahip çıkıyor.